Herkese merhaba. Yepyeni bir e, videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Rocket Launch'u oynayacağız. Aslında tam böyle okunmuyor ya. Tam nasıl okunur ben de unuttum. Ee, ama çok güzel oyun. Orası kesin. Yani daha önce gördüm her yerde. Yani güzel olduğunu biliyorum. Öyle. Yani. Şimdi bu oyunun e, iyi yanlarından bir tanesi e, P S N Plus'ta bedavaya gelmiş olması. Hoparlör açık bir saniye. Evet, ufak bir e, şeylikten sonra her neyse. E, nasıl oynayabiliriz? Hmm, direkt şeyden mi yapıyorsun? Hiç tutorial'ın yok mu canım senin? Direkt online'a dalmak istemiyorum ilk başta. Hmm. dört versus dört olsun. Tamam. Böyle bir maç ayarladık. Bakalım nasılmış. Bu arada bu oyun P S N Plus'la bedava. Ben de PlayStation dörtten oynuyorum şu anda. Ee, Blue alalım. Ha. X'e basınca şey oluyoruz. Şimdi online direkt girersem sıkıntı büyük. Topa vuramadık. Hadi. Nerede? Şu sıçtığımın şeyi. Hop hop. Hop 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 hop. Tamam bende. Fuck, bende değil. Kaleye tutun, kaleye tutun, kaleye tut, kaleye tut, kaleye tut. Hop hop oy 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 oy. <laughs> Çok güzel oyun lan. Ee, bir saniye. Eyvah, kaçırdık. <laughs> Beceremiyorum ama olsun, ben sevdim bu oyunu. Allah. Resmen bizim takıma şeylik ediyoruz ha. Eyvah. Hadi be. Üzdü. Resmen benim yüzümden. Resmen benim yüzümden oldu ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, çözeriz. Bunlar sorun değil. Uf. <laughs> Nasıl uçtuk ama. Bu arada oyun iki gigabayt e, PlayStation dörtte bir nokta altmış altı gigabaytlık bir de şey geldi. Lan. E, bir nokta altmış altılık şey geldi ya. Efendim. Oğlum nereye istiyorsun? Orası bizim kale lan. Hop vurdum. Hop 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 hop.
Hop. Of, uçtuk. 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 Gençler hadi hadi. Topu uzaklaştıralım. Topu uzaklaştıralım. Topu uzaklaştıralım. Aferin Dadıl. Allah, vurdum. Vurdum. Hadi gençler. Attım şutu. Gir. Yeah. Ola hop. Easy. Dedim. Yaparım çünkü. Neredeyim? Tamam. bir bir. Bu arada oyun çok güzelmiş. Ben bu oyunu çok sevdim. Abi beceremiyorum pek fazla ama olsun. Sevdim mi sevdim. Hop. Boş boşuna gümledik. Nice. Uf, nasıl çarptık? Çarpışan araba. Şimdi. Hmm. Hop. Çekil. Hmm. Hop. Vurdurdum. Güm. Güm mü? Yok. Hayır. Yatamadık. Yap yapamadık. Atamadık yani. Yatamadık derken ne, ne alaka? Neyse. Ama oyunun mekaniği çok güzel. Güzel bir oyun yani. Hop. Hop. Uy. Oy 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 oy. Zaten bu oyunu Gamepad'de oynarsınız değil mi? Ben Gamepad'de oynadım şahsen. Hop. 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 Ay yapamıyorum ya. Yap. Oha. Oha çıktım. Tamam ben buradan dolaşıyorum gençler. Eyvah. Eyvah. Cover. Onu nasıl düzeleceğiz? Ya geç geç. <laughs> Zıplayarak şey ettik. Oy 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 oy. Haydi bakalım. Haydi gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Oy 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 oy. Top nerede? Top top nerede? Hah burada. Gol gol gol. Haydi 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 gençler. F- fuck. Hadi. Hadi. Becerebileceğimizi düşünüyorum. Of, yapamadım. Oyunu anlamaya çalışıyorum şu anda aslında. Eyvah, bizim kaleye gidiyoruz. Aferin.
Bura bizim kale. Bura buraya değil, buraya değil, buraya değil, buraya değil, buraya değil, buraya değil. Hemen koruma pozisyonu, koruma pozisyonu, koruma pozisyonu, koruma pozisyonu. Güm diye atlayacağız şimdi. Tamam. Eyvah, bir saniye. Bir saniye. Kafam karıştı şu anda. Hop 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 hop. Hop hop hop. Atın. Kurtarın şunu. Ben kaçar. Kurtarın. Kurtarın. Kurtar. Kurtar. Aferin takım. Bizim takım iyi oynuyor ha. Topa değdim. Önemli olan benim topa değmem. Ya sen de yemin ediyorum kase attın ha, asist geldi bana. Neyse tamam tamam sıkıntı yok. Of ama güzel attı. Şerefsiz. İyi attı Bomber. Hadi bakalım. Bu maçtan sonra direkt şey yapacağız ha. Direkt online'a gireceğiz. Nasılmış bakalım. Uf. Hoyt. Oyt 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 oyt. Aha topu gördüm. Allah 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 Allah. Bomber sana sana kill yok. Bomber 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 Dodo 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 Bomber. Hepsi bunların bot. Hepsi bunların bot. Hepsi bunların bot. Lan top nerede? Hop hop, topu kaçırdım. Topu kaçırdım. Topu kaçırdım. Kaleye korumaya gidiyoruz. Kaleye korumaya gidiyoruz. Güm. otuz saniyemiz kaldı. Haydi bakalım. Sen kimin kalesini attırmaya çalışıyorsun? Yaprağım. Çekil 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 oğlum. Kaleye koruyacağız. Hadi oğlum hadi hadi lan. Ben zıplaya zıplaya gideyim de. Hmm, tamam. Tamamdır. Döndüm. Atamaz ki, atamaz ki. Atamaz ki demiştim. <laughs> X'e basınca düzeliyormuş. Nice. İlk oynayışımda kazandım hatta. Exit the manual menu. Şimdi Rocket Launch. Find match. Match bul. Hmm. Kaos olsun. Ee, al. Al. Dur ya. Hepsi olsun. Ne oldu dışarıda niye bağırıyorlar bunlar? Ranked istemiyoruz. Dümdüz kaos. dörde dört. dörde dört bence daha güzel. Hadi bul bakalım.
Okey. Buldu. Loading days. Hop. Bu neresi hocam? Ee, bana verecek misiniz şeyi? Tamam, verdiniz kontrolü. Okey. Go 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 go. İttirin gençler. Push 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 push. Hop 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 top hop. Nerede lan? Ben neyim? Ben turuncuyum. Turuncuyu korumam lazım. Turuncuyu korumam lazım. Bastım gazı. Tamam. Geldim. Ben koruyorum. Ben ananı. O top buraya gelecek hacı. Ay, değdiremedim ya. Oyunu çünkü yeni yeni anlamaya başladım. Of, girdi. Hadi bakalım. Hayırlısı. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ya tamam, geç hocam, geç geç geç. Tamam, bence izlemeye hiç gerek yok. Adam ne güzel gol attım diye seviniyor ya. Tamam, ben de atacağım şimdi. Sakin. Lütfen. Amacımız mavi kaleye girmek. Of, yuvarlığa basınca nitro gibi bir şey geliyor galiba. Efendim. Oy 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 oy. Nerede top lan? Ha, oradaymış. Gol. Yolo. Kafa atma. Kafa atacağız. Hayır, ben kafa atacağım. Hop, gaz mı bitti? Ne oldu lan? Ee, top top top. Aa, topu gördüm. Ya çekil. Ya attı o ya artık. Yapabileceğimiz gene hiçbir şey yok. Bizim takım mal çıktı. Ef, geç geç. Hiç seyretmeye gerek yok. Güm. Al, çok basit. Sanki bir halta yaramış gibi bir de bakıyorlar. Efendim tamam, ben bunu düzeltirim. Topa değdim. Çok güzel bir duygu. Baba gene topa değdim. Çok güzel bir duygu. İlkokulda da böyleydi. İlkokulda niyeyse benim oynadığım takımlar hep kaybederdi. Ben hangi takımda oynarsam oynayayım hep bizim takım kaybediyordu. Gene böyle olacak lan? Ama kurtarırdık ya. Bak bu kötü oldu. Ya geç geç abicim geç. Gerek yok seyretmeye. Al işte, yapamadık. Kurtaramadık ki. Tamam hocam geç. Hop. Ee, top orada, tamam. Topu gördük. Top şimdi orada.
Abi gene mi girdi bizim top ya? Allah kahretsin ya. Gene girdi ya. Of. <laughs> Ah. Bizim top gene girdi değil mi? Bir de arkadan ben gireceğim. <laughs> Of, iyi yenildik. Bari fark atmasalar. Hop. Farkı nereye atmıyorlar? Bir de ilk maçım ya, o yüzden biraz şeyiz. Yani. Anladınız demeye çalıştım. Allah, ben çok yedim. Çok gittim. Çok gittim bu sefer, çok gittim. Abi bire beş nedir ya? Bari bir şeref, şaraf gol atalım bari. Size yok lan. Size yok. Oğlum yok. Oğlum size. Şey. Ne oluyor lan, bizim takım attı buraya. Nerede top? Top nerede? A, Q, H. Tamam tamam. Topu gördük. Topu gördük. otuz saniye bir şey kalmış. Araba gitmiyor. Hadi be. Hadi be. Nerede? Nerede lan? Aa, topu gördüm. Topu gördüm. Topu, topu bastım. Topu yanlış tarafa doğru yolluyorum ama. Bunlar şimdi hayvan gibi koruyorlar değil mi? Hı hı. Yenildik. Yenileceğimiz belliydi. bire sıfır, en azından şaraf golümüz var. Winner Blue. Blood and Body. Neyse efendim. İyi iyi. Ama exit menü please. Yani oyunu daha yeni yeni anlamaya başladım ama güzel oyunmuş, sevdim. Her neyse arkadaşlar, Rocket Launch bu oyunun da sonuna geldik. Belki bir iki tane daha videosu çekebilirim ama bu kadar olur diye düşünüyorum. Her neyse, bu bölümün sonuna geldik. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yani güle güle.